Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere çok özel bir video çekeceğim. Bugün bizim çok özel bir günümüz. Eşimle bugün bizim evlilik yıl dönümümüz. Şöyle ufak bir hazırlık yaptım. Eşim de işten geldi. Şu an balıklarını ayıklamakta. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun hayatım.
Teşekkür ederim canım. Nice mutlu yıllar inşallah. Hep birlikte. kırk yılı devirdik Allah'ın izniyle.
Çok teşekkür ederim. Nice uzun yıllarımız olsun inşallah hayatım. Nice mutlu yıllara. Kaç yılına girdik şu an?
otuz dokuz bitti, kırka başladık.
Maşallah. Allah nazarlardan saklasın.
Birliklerimiz kırk üç yılına dayanıyor da evlilik resmiyette evlilik yıldönümümüz otuz dokuz, kırkı bitir, kırka girdik.
Aynen, aynen. Özellikle sordum bakalım hayatım dedim, hemen bilebilecek mi acaba <laughs> kaç yıl olduğumuzu?
Yok.
<laughs> Afiyet olsun hayatım.
Teşekkür ederim. Eline sağlık.
Rica ederim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Denizli'den sevgili oğlumun gönderdiği hediye paketi açılıyor. İnanın ki hiç açmadık. İlk defa açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkacak. Buradan oğluma kucak dolusu selamlar. Öpüyorum anneciğim seni çok çok. Kızlarıma, torunlarıma, damadıma hepsine kucak dolusu selamlar. Eşime, dostuma, akrabalarıma hepinize ayrı ayrı selamlar. Bakalım içinden ne çıkacak. Ben tahmin edebiliyorum gerçi. Oğlumun el emeği çıkacak içinden. Ay babasını da almış, annesini de almış. Bu arada biz yemeğimizi yedik arkadaşlar. Şu an hediye paketimizi açıyorum. Aa! Şöyle göstersene, şöyle şöyle. Çevirsene aşkım. Bakın arkadaşlar, bakın. Bakın. Muhteşem. Çok teşekkür ederim anneciğim. Çok mutlu oldum. Öpüyoruz seni buradan. Baban şu an duygulandı, konuşamıyor. Ay kaşığı da mı varmış? Annesinin güzeli de ya Rabbim Allah'ım. Şu şekilde arkadaşlar. Bakın. İyi günlerde kullanın aşkım.
Anneciğim çok çok öpüyoruz buradan seni. Babası.
Allah'a emanet olun. Sizleri çok seviyorum.
Evet arkadaşlar. Oğlum bugün bizi şok etti. Bugün şok etti oğlum bizi. Bir telefon geldi. Acilen koştum. Ee, postaneye ve şöyle annesinin babasının fotoğraflı şöyle çay fincanı kaşığıyla birlikte arkadaşlar. Anneciğim çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu olduk çocuğum benim. Kara gözlü paşam. Allah'a emanet ol anneciğim. İnşallah daha nice uzun uzun yıllarımız olsun hep birlikte. Güzel oğlum benim. Güzel kızlarım, torunlarım, damadım, eşim, dostum, akrabam.
Herkese selam ve sevgilerimi.
Herkese kucak dolusu selam ve sevgilerimi sunuyoruz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bugünkü videomda böyle çok güzel bir sürprizle çok güzel bir evlilik yıl dönümü kutladık. Allah'ım nice yıllara nasip eder inşallah. Bugün de videomun sonuna geldim. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir başka yepyeni videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şimdi sen o çayını iç, sonra bu çayı o fincanlara dolduracağım. Bunlar da içelim. Tamam. Görüşürüz tekrardan. Evlilik yıldönümü kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Ben de teşekkür ederim. Hoşça kal. Ne mutlu güzel benim. Bye bye.